Herkese selam. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft videosu çekiyorum. Minecraft videosu gelecek söylemiştim. Ben de bunun bir serisini yapayım dedim arkadaşlar. Ama şimdi bir gidelim ağaç falan keselim de ev falan yapacağız. Bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir de Minecraft'ın gizemleri falan da videolar gelecek. Onun videolarını da keseceğim. Arkadaşlar burasını ben keserim. Burası size sıkıcı gelmesin. Ağaçları falan. Hadi keselim bakalım. Ağaç uzunmuş. At falan var lan burada. Hadi alırız at da. Burada bir koyun keselim. Evet, bu arada bir koyun falan buldum. Bunları kesiyorum. Şimdi bunları bir odunları çevirelim. yedi tane odun buldum. Bunlardan bir şöyle create table yapalım da şey kürek falan yapacağım. Ondan şey kazarız. Tamam. Şöyle koy. Güzel. Şimdi çubuk yapmamız lazım. Şöyle yap. Şöyle şöyle şöyle, tamam. Güzel. Şimdi şu kömürler kazanı bize lazım olacak. Belki iron falan da çıkabilir buradan. Kaz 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 kaz. Bir dakika, burada kim var? Hey selam. Ben buradayım ha. Oraya gideriz de arkadaşlar ama şimdi değil. Bir dakika, şöyle. Hmm. Şuradan biraz taş falan kazalım. Tamam, yirmi üç tane taş kazdım. Şimdi şurada create table alalım da yemek falan yapacağız sonra. Ama burada yapmayacağım ya. Orada bir tane bunu alayım ben. Aa, ya da yok, böyle yapmayalım. Bir tane kazma yap. Bir tane kılıcı yap, sonra kazma. Kazmamız vardı da ama bilmiyorum, bir iron falan bulabilir miyiz acaba? Ya şöyle bak, şöyle yap. Lan ne düzenli adamım ya. Tamam, sonra onu yaparım. Bir dakika, şöyle bunu odun falan kazarız diye bununla yapalım da. Arkadaşlar evimizi bence mağara falan yapalım da ondan sonra. O ne lan? O ne orada? Bir dakika, o ne?
Ha, çiçekmiş, tamam. Ben de ne adam burada ağaç koymuş. Bunu söyledim, o ne öyle. Ben buraya gelin bakalım burada ne varmış. Bir açıklık falan yeri olsa güzel olur. Şurada koyunlar var, onları keselim. Şurada mağara var. Gel koyun. Etini aldın mı? Ha, aldık. Güzel güzel. Bu arada arkadaşlar videonu çok uzatmayacağım. Bir on dakika sekiz dakika falan yaparım. Aha, acıyoruz. Ne yapacağız? Hayda, ne çabuk acıdım ya. Bir dakika şöyle yap. Bu kadar çabuk acıdığımı düşünmemiştim. Tamam, sen orada şey yapana kadar ben de bunu yapayım da. Odunlar falan kesin, biraz odun lazım sonuçta. Bizim adam da çok az ya. Ne çabuk acıldı. Okay, let's go do this. Şunları yap. Farklı ağaç ama. Hmm, farklıymış. Şunları ver. Şunu da bir ev falan bulmam lazım ya. Köy falan çıksa karşımıza çok iyi olur ama. Yani çıkması kolay değil, onu söyleyeyim. O yüzden diyorum yani. Şimdi bir yer bulayım da biraz açık alan olsun. Açık alan daha iyi bence. Aynen, açık alana gidelim de bir. Aa köpek. Aa köpek. Hadi gel bakayım. Hadi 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 hadi. Böyle gelmez ha. Oha, burası neresi? Köpek buldum da arkadaşlar bu nasıl gelecek bilmiyorum. Hadi gelsene bana. Yok ya, bu gelmez. Burası da full ağaç ya. Bitmiyor bitmiyor. Bir dakika, mağara gibi bir yer buldum orada. Aynen. Ama oraya gitmeyeceğim ya. Orası çok sıkıntı olur. Ha tavuk, ne haber ne haber? Aldım içini. Tamam. Tavuk aldık. Şimdi şöyle çık bakayım. Şurası da sıkıntı yollar ya. Bak şuna bak. Tamam, bir tane yer bulamadım ya. Şuraya gitsek mi acaba? Ya da bir dakika ya. Tamam tamam gitti. Tamam şuraya.
Lütfen az kalan ver oyun. Dur bir dakika, onu kesin yeriz. Okay, right. Aa, bunları yiyebiliyoruz. Aynen. Bunlar her şeyin sorunu. Bunlar öldürüyor da adam. Ama şey yaparız. <laughs> Bir yer bulamadım. Canım gidiyor. <laughs> Şaka gibi. Üç tane. Oh shit. Şimdi şöyle çık bakayım. Şurası sıkıntı yollar ya. Bak şuna bak. Tamam, bir tane yer bulamadım ya. Şuraya gitsek mi acaba? Ya da bir dakika ya. Tamam, canım gitti. Tamam, şuraya. <laughs> Bir yer bulamadım. Canım gidiyor. <laughs> Şaka gibi. Şimdi böyle bir tane yer buldum sonunda. Artık sıkıntı oldu ama buldum. Şimdi şuraya bir tane küçük ev yapacağım. Ama burada çok kalmayacağım da arkadaşlar, ama yaptım işte. Sorun olmaz. Sorun. Çünkü canavarlar geliyor. Ben de ölüyorum bu arada. Hadi buraya yapalım da. Bir dakika, benim ne kadar odun vardı ya? Ha, odun azmış. Şurada.
Şunları şuraya koy. Tamam mı? Şöyle koy pişsin. Ha, buraya koyuyorsun. Ben de yanlışlıkla oraya koydum. Şimdi bir tane odun kasmam lazım da ama. Evet arkadaşlar, o evimizi yaptık. Şimdi güzel oldu. Bu neden böyle koydum ya? Şimdi bir tane kapı yapsam şuraya. Şöyle yap. Bir de oyunda üç tane kapı veriyormuş. Bu neden böyle ki? Tamam, şöyle kapımızı da yaptık güzelcesine. Şimdi bir tane bunu al. Aynen, bunları al. Şunu bir kaz da bunu doğru koy falan kesmem lazım o yüzden. Ama yine de burada yaparız. Bir şeyler yaparız. Hani böyle yap. Böyle çömür yapabiliyoruz. Aynen, çömür yapalım da. Demin üç tane yünüm varmış. Aa, yatak yapabiliyorum o zaman. Tamam, yatağı yaptık. Güzel bir yatağımız oldu. Şöyle koy. Yatarız. Evet. Şu evi biraz düzenleyelim. Şunları ver. Şunları ver. Hemen bir tane şöyle, şöyle, sekiz tane ışık. Işık yapalım. Canavar falan gelmesin diye. Şuraya koy. Şuraya falan koy şöyle. Aynen. O ne? Lan skeleton ne yapıyorsun orada? Şurada mı sıkıştı lan? Nasıl yanmıyor ya o? Şunun altına girmiş yanmıyor. Görüyor musun sen? Şuna bak, şurada mağara varmış. Apple'ı da alalım. O zaman arkadaşlar, buradan biz devam ederiz o zaman. Bunları yapalım da şöyle. İşleyeceğiz. Uzansın, saat çalışsınlar diye. Evet, güzel. O zaman arkadaşlar, bugünlüğü bu kadardı. Bir de yarın videosunu çekerim. Tamam o zaman, hoşça kalın. Bunu neden aldım ya? Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bay bay.